Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dyson hava temizleyici ve nemlendirici aletimizle karşınızdayız. Öncelikle bunu neden aldım? Eşim astım hastası olduğu için ve malum kış ayındayız. Kış aylarında evde bir kuruluk, bir nemsizlik olduğu için eşim geceleri artık çok öksürmeye başlamıştı. Evimizin de yan tarafı biraz topraklı, çakıllı bir arazi olduğu için de oradan muhtemelen çok toz kalktığından dolayı eşim artık geceleri bayağı öksürmekten uyuyamamaya veya uykusundan uyanmaya başlamıştı öksürmekten dolayı. Ben de araştırdım. Ya hem iki tane alet, hem hava temizleyici hem de hava nemlendirici almam gerekecekti. Ya da Dyson'ın bu aletini alacaktım. Bu araştırmalarım sonucu bu hava temizleyici ve nemlendirici aleti buldum. Kaloriferin peteğinin üstüne şey koyuyoruz tabi ama normalde su haznesi koymamıza rağmen yeterli bir nemlendirme sağlamıyordu galiba ki eşim hala rahatsızlığı devam etti. Şöyle size Dyson'ın sitesinden göstereyim. Öncelikle bunu reklam değil, bu biz kendimiz 2 aydır kullanıyoruz bu aleti. Şöyle sitesine baktım. Şu hot artı cold yazan hem sıcak hem soğuk hava üfleyebiliyor. Yani hem yazın hem kışın kullanabiliyorsunuz. Şu nemlendirici olan sadece soğuk hava üfleyebiliyor ve nemlendirici özelliği var. Şu alttaki hava su tankı. Bir de şöyle sadece soğuk hava üfleyen var. 3 tane alet var. En çok kullanılan, herhalde tercih edilen bizimki olacak ki sitesinde bitmiş durumda. Ben bunu hani tek tek isimlerini uzun uzun söylemeyeyim diye sitesinden göstereyim. Yoksa bir reklam, bir işbirliğimiz yok. Ben kendim parasını verip aldım 2 ay önce. 2 ayda da kullanıyorum. Memnun kaldığım için ondan sonra bir video çekeyim dedim. Yoksa sadece kutu açılımı yapıp da işte içinde şu var, dışında bu var dememek için. Şöyle filtrelerini falan bir göstereyim isterseniz. Bunu aldıktan sonra gerçekten eşimin öksürükleri falan kesildi yani. Şuradan iki tane çentiği var, böyle açıyoruz. İki tarafında filtresini atıyor. Şöyle şu şekilde. İçinde şöyle bir karbon filtre tarzı bir filtre var. Bu bir de çıkıyor. Şurasından şöyle hepsinin bir bastırarak çıkma şeyi var şöyle. Bütün filtrelerin yani. Bu hepsinin işaret ediyor nasıl çıkartabileceğini. Kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ben tabii şu an tek elle çalıştığım için biraz şey olabilir de. Evet, şöyle filtresi var.
Dışında şöyle bir file gibi bir şey var. Ekstradan onu görün istedim. Filtre bunlar aynısından bir tane de arka tarafta var. Şöyle takalım. Bir de içinde şöyle şurasında da bir filtre var. Bir de içinde ekstradan buna ev aparatörü diyorlar. Şöyle şu an sulu olduğu için çıkartmadım. Bu filtreyi uyarı veriyor. Kullanılamaz hale gelince yeniden satın alıyorsunuz. Ama şu ev aparatörü denilen ortadaki filtreyi kendisi temizliyor aletin. Nasıl temizliyor? Şöyle altındaki şu su haznesi, bu da yine şöyle iki taraftan çentikli bir şekilde çıkıyor. Bunun şunu da şu şekilde iki tarafını şöyle açıyorsunuz. Şunun içine koyuyorsunuz oradaki filtreyi. Bu zaten tam ortasına giriyor. Filtrenin ortası delikli olduğu için. Oradan adımları izleyerek temizleyebiliyorsunuz. Bunun içine su koyuyoruz. Hazır su koyuyoruz biz genelde. Normal çeşme suyu kireç falan yapabilir diye çekindiğim için koymadım. Şöyle bunu takalım. Bunlar gayet rahat takılıyor şöyle şu şekilde. Bunların hepsi yerine oturunca çıt çıt sesleri geliyor. Şu arkası da bu şekilde. Ayrıyetten bir de şu tarafında gördüğünüz gibi şeyleri var. Sensörleri var. Şimdi aletimizin özelliklerine gelelim. Aletimiz bizimki dediğim gibi soğuk hava ve nemlendirici özellikli olanı. Şöyle kumandası üstünde. Bunu da niye buraya koyuyorlar diyordum. Düşmez mi buradan diyorum. Bu mıknatıslı bir yapısı var. Şurada duruyor kumandası direkt. Kumandası da şöyle küçük kibar bir kumandası var. Açma kapatma tuşu. Ekrandaki şuna bastıkça ekranda 24 saatlik hava kalitesi. İşte çeşitli partiküllerin filan evde ne oldu? Bak bizimkinin hepsinde şu an yeşil tik var. Yani şu an evimiz sağlıklı, temiz bir şekilde devam ediyor. Derecesi, nem oranı odadaki, o da filtrelerin temizliği.
Durumunun ne alemde olduğu yani şu an filtrelerimiz sağlam. Bluetooth, Wi-Fi'ye bağlı olduğu bu da. Bu da normal gündelik hava kalitemiz. Bu ekranda tutuyorum ben genelde. Ondan sonra şu otomatik hava şeyini otomatiğe alıyor. Yani şöyle otomatiğe bastığımızda eğer hava kalitesinin artması gerekiyorsa kendisi arttırıyor direkt fan hızını. Bir daha bastığımızda manuel olarak kendimizin ayarladığına geliyor. Şurada aynı şekilde nemi. Buna bastığımızda da nemi otomatik ayarlıyor. Bunları da biz artırıp azaltabiliyoruz. Ben genelde %70'te kullanıyorum. Zaten oraya kadar çıkartmıyor nemi. Şu da fan hızını artırıp azaltıyor. Şunlar da şu rüzgar esintisinin yönünü şey yapıyor. Şimdi mesela bunu diyelim atıyorum yatağımızın yanına koyduk. O zaman havalarını arkadan çıkartmasını sağlıyor şöyle. Şu yandan hava çıkartıyor. Eğer buna bastığınızda da öne dönüyor. Böyle bir esinti sağlıyor evde. Yani yazın atıyorum bir vantilatör ayarı esinti sağlayabiliyor gerçekten. Şu an rastgele rüzgar modunda. Buna tekrardan basarak şöyle açısını ayarlıyorsunuz. Mesela istediğiniz yerde durdurup şuna basıp durdurup ayarlıyorsunuz. Böyle 90 derece sağa sola dönmesini sağlıyorsunuz. Bir esinti yapıyor yani mesela. Ama atıyorum yatağınızın kenarına koydunuz. O zaman şuna basıyorsunuz, yüzümüze vurmasın rüzgar, ceyran yapmasın diye. O zaman bu pervanelerini arkaya çeviriyor. Gördüğünüz gibi çevirdi. Hava şu yan taraftan çıkmaya başlıyor. Şunlar da zamanlayıcı ve gece modu. Gece modunda da daha az ses çıkarsın diye hızını, pervanenin hızını yavaşlatıyor. Bir de arkadaşlar ufak bir test yapalım. Gerçekten bunun sensörleri hava kalitesini ölçüyor mu? Havayı temizliyor mu? Bir de onu görelim. Şu elimde bir parfüm şişesi var. Şöyle sensörlerine doğru sıktım parfümü. Tek fıs sıktım. Gördüğünüz gibi hemen kırmızıya çıktı grafiğin şeyi. Hem de burada hangi zararlı maddenin ortada havada belirdiği, odada belirdiğini gösteriyor. Bu şekilde birazdan tehlike geçince, o şeyi temizleyince biraz daha aşağı doğru düşecek grafikteki Gördüğünüz gibi kırmızı şey aşağı yeşillere doğru birazdan iner. Bu arada ben de şu telefonumdan da uygulamasını kullanıyorum. Hem kumandadan kullanabiliyorsunuz, gördüğünüz gibi aşağı düşüyor. Hem de telefonda Wi-Fi'ye bağlı olduğu sürece alet, Dyson'ın bir tane uygulaması var. Bunu açayım. Şu şekilde bağlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi Dyson'ın uygulamasında da aynı kumandada olduğu gibi kullanabiliyorsunuz. Telefonunuz normal Wi-Fi'ye bağlı olmasına gerek yok. Evin dışındayken de bağlanıp eve gelmeden önce mesela açıp makineyi ortamın havasını temizleyebilirsiniz. Bu çok güzel bir özellik. Sadece makine evde Wi-Fi'ye bağlı olsun yeter. Şuradan da kumanda özelliği olarak da buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Şuradan çıkayım. Ekstradan burada bir de detaylı olarak görmek istiyorsanız şöyle çekiyorsunuz. İşte havanın kalitesi, şunlar falan ne olduğunu daha şurada detaylı olarak yazıyor. Şimdi ekranda belirmiş diye bir şey kırmızı olarak yanıyordu. Bu iç mekan sıcaklığı, bağıl nem. İşte burada da şeyler yazıyor. Havada ölçtüğü zararlı maddeleri falan burada yazıyor. Şurada da bir grafiği var. Şu şekilde bunların hepsinin ne olduğu yazıyor. Ölçüyor buradan. Şurada da şu an gördüğünüz gibi turuncu gösteriyor. Hava biraz kirli olduğu için turuncuya sebep olan, havanın kirlenmesine sebep olan şeyi de şurada gösteriyor. Birazdan o düzelince şu ekranda komple yeşil oluyor. Ondan sonra normal kendi temizlemesine devam ediyor zaten. Şuradan da fanı artırıp azaltabiliyoruz. Hemen şöyle makineyi de çekeyim. Buradan basınca anında etki ediyor zaten. Hemen fanını artırıp azaltıyor yani. Şuradan da diğerlerini de ayarlıyorsunuz. Şu şekilde de kumandaya ulaşabiliyorsunuz. Bütün özellikleri buradan yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiklerinizi yorumlarda da sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla cevap veririz. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.